Hepinize merhaba. Şimdi bugün size göstermek istediğim proje şu. Bir tane uygulamayı keşfettim. Uygulamanın çok güzel özellikleri var. En önemli şey aralıklı tekrar. Bir şey ezberlemede en önemli şey aralıklı tekrar. Ve bu program sayesinde çok sistematik bir şekilde tekrarlarınızı yapabilirsiniz. Çalıştığınız süreleri kaydedebilirsiniz. Hangi konuya ne kadar vakit ayırdığınızı görebilirsiniz. Bu hafta kaç saat çalıştığınızı görebilirsiniz. Mesela şurada week total demiş. Bu hafta 8 saat 47 dakika çalışmışım. Bugün günlerden çarşamba. Mesela bugün 2 saat daha çalışacağım. Yaklaşık 11 saate denk geliyor. Tabii hedefimi gerçekleştirirsem. Mesela burada küçük notlar alıyorum. Mesela Türkçenin sıfat konusunu bugün bitirdim işte. 33 dakika çalıştım. Burada mesela karışık bir tekrar yaptım, 12 dakika sürdü. Paragrafa çalıştım. Mesela bu şekilde dün de paragrafa çalıştım. Temel kavramlara çalıştım. Osmanlı kuruluş dönemini tekrar etti. İşte bu önemli. Aralıklı tekrar şeyini takip etmenin yolu bu işte. Mesela hangi gün neyi tekrar etmişim onu görebilirim. Bu şekilde mesela bu dün tekrar ettim. Bir sistem var. Bir gün önce bir konuya çalıştıktan bir gün sonra, bir hafta sonra, bir ay sonra, 6 ay sonra tekrar yapılır. Ben de yaptım. 6-8 dakikada konu tekrarı yaptım. 10 dakikada soru çözdüm. Bu şekilde ilk tekrarımı, ikinci tekrarımı falan yapmış oldum. Bu şekilde ilerleyen günlerde tekrar bu konuyu tekrar edeceğim. Üstünden çok geçmeden yine tekrar edeceğim ki iyice kafama yerleşsin. Bu şekilde bu haftanın çalışma süresini göstereyim. Ben bu programı geçen hafta keşfettim ve Sunday yani pazar günü kullandım. İşte bu şekilde pazar gününde kaç saat çalıştığım görüntüleniyor. Hangi konuya ne kadar ayırdım görünüyor. Açılara mesela 50 dakika ayırmışım. Yukarı geliyorum. Mesela pazartesi hiç çalışmamışım. Dün de çalışmadım. Ama bugün yine çalıştım açılara. Her şey görünüyor. Gördüğünüz gibi harika bir sistemi var. Teşekkürler.